imanlıdır. Onlar Rabbi kaybetmekten korksun. Zaten burada da otuz dördüncü mezmurda da Davut bunu söylüyor. Diyor ki gelin size Rab korkusunun ne olduğunu anlatayım. Ha, Rab korkusu neymiş? Onu kaybetme korkusu. Yani on birinci ayetten yirmi ikinci ayete kadar okuduğunuzda göreceksiniz orada. on ayette sadece bunu bahsediyor. Yani eğer ki sen yalan söylersen demek ki Rabbi kork- şey yapmaktan korkmuyorsun. Yani kaybetmeye korkmuyorsun. Eğer insanları aldatıyorsan, insanlara karşı kötü davranıyorsan demek ki sen Rabbi kaybetmeye korkmuyorsun. Yani e, sen Rabbi kay- kaybetmeye korkmamanın sebebi senin imanlı gibi değil, normal imanlı olmayan diğer insanlar gibi davranman demektir. O zaman demek ki sen Rab kaybetmeye korkmuyorsun. Ha, Rabbi kaybetmeye korkmuyorsan da o zaman o imanlı olmayan insan nasıl Rabbin gazabından korkuyorsa sen de korkabilirsin. Çünkü o gazap seni de gelip bulacaktır. O yüzden de Rabbi kaybetme korkusu insanın yaşantısıyla alakalıdır. Eğer yaşamın düzgünse artık Rabbi kaybetmeye ne yapmazsın? Korkmazsın. Çünkü neden? Yaşamın düzgün. Ailelerde de böyle. Ailelere de baktığımızda anne, baba, çocuk ilişkisi ya da eş ilişkisi. Bakın eş ilişkisi çok önemli. Şimdi adam ya da kadın fark etmez. Eşini kaybetmeye korkmuyorsa ne yapar? Mesela onu aldatır gider. Ne bileyim işte yani e, eve gelmez ya da kadın işte yemek yapmaz, adamın hiçbir şeysiyle ilgilenmez, hiçbir şey yapmaz. Neden? Çünkü ya aman der, ayrılırsa ayrılsın ya, aman bırakırsa bıraksın, boşanırsa boşansın. Niye? Çünkü onda artık bir şey kalmamış yani, onunla bir alakası kalmamış, isteği kalmamış. Anladınız mı? O yüzden. Mesela bazı anneler babalar var. Çocuk akşam saat olmuş bilmem kaç, çocuk yok ortalıkta. Hiç çocuğunu kaybetmeye korktuğu yoktu onun. Çünkü o çocuğun onun gözünde hiçbir değeri yok. Bakmayın siz çocuğum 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 dediğine. Çocuğum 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 diyen insan çocuğunu merak eder. Acaba saat kaç oldu, nerede kaldı bu çocuk? Yolda düştü, başına bir şey mi geldi? He? Ya da yanlış bir insanlarla gidip yanlış bir şeyler mi yaptı? Yani bir şey kaybetme korkusu yoksa bir insanda, o insanın o, o hiçbir değer yok demektir. İşte Tanrı'da da aynı böyle. Eğer sen Tanrı'yı kaybetme korkusu yaşamıyorsan her türlü pis işi yaparsın. Niye? Aman Tanrı olsan olur olmasan olur ya. Aman Tanrı da çok mu lazım? Böyle düşünüyorsun. O yüzden de her şeyi yapabiliyorsun. Her şeyi yapıyorsun. Adın da imanlı. Sonra da diyorsun ki ben imanlıyım. İmanlısın. Tanrı'yı kaybetmekten hiç korkmuyorsun. Yapmadığın hiçbir şey yok ortalıkta. Sen nasıl imanlısın? Böyle imanlı olur mu? Aynı. Sen nasıl anne babasın? Çocuk yok ortalıkta. Çocuğun ne yaptığından haberin yok. Bir tek çocuğun yaşını biliyorsun kaç olduğunu.
Bir de biliyorsun kilosu nedir, boyu nedir gözünle gördüğün kadarını. Geri kalan çocukla ilgili hiçbir alakan yok senin. Ne oldu? E ben çocuğumu seviyorum. Öyle sevgi olur mu? Sen çocuğu kaybetmeye korkmuyorsun. Aynı şekilde eş kaybetmek de böyle. Eşinle hiç bilgin yok, alakan yok. Ya da kadın ya da adam fark etmez. E ben eşimi seviyorum. Kardeşim öyle sevgi mi olur ya? Seviyorsan onu kaybetmeye de korkmalısın. Eğer onu kaybetmeye hiç korkun yoksa o zaman senin onu sevgin mevgin yok demektir. İşte Tanrı'da da aynı böyle oluyor bu işler. Tanrı'da da aynı böyle. Adam ben Tanrı'yı seviyorum, ben imanlıyım, ben İsa'sız yaşayamam ama İsa'nın dediği hiçbir şeyde yapamam. Yerine getiremem. Niye? E çünkü yapamam ya, bana uygun değil. E o zaman demek ki sen İsa'yı kaybetmeye korkmuyorsun. Yani İsa senin hayatında olsa da oluyor, olmasa da oluyor. Neden? E çünkü seçimi kendin yapıyorsun. O yüzden de burada nedir? Rab korkusu çok önemlidir. Çok çok önemli. Ben kendi adıma konuşuyorum, ben korkuyorum. Ben Tanrı'yı kaybetmeye korkuyorum. O yüzden bazen çok sevdiğim, saydığım ya da çok değer verdiğim bazı insanlarla bile ters düşüyorum ben. Bunların en başında mesela bazen eşim geliyor. Mesela bana bir şey söylüyor. Ben de diyorum ki bu yok, ben bunu yapamam. Ben Tanrı'dan korkarım. Ne oluyor? Bu sefer böyle olunca ben yani çünkü diyorum ya ben yani bu Tanrı'ya uygun değil olmayan bir şeyi ben şimdi başka, yani birisi insanı memnun etmek için yaparsam ben Tanrı'yı kaybetmek istemiyorum ya. Ben Tanrısız yaşayamam. Ben bu işi seviyorum. Ben bu işi severek yapıyorum. Ben bu işi gerçekten çok isteyerek yapıyorum. Ne aç kalma korkusundan ne de başka bir şey. Çünkü benim açlıkla alakalı, kar, bilmem neyle, parasızlıkla alakalı bir sorunum, bir problemim yok ki. Ben hiçbir şey yapmasam, hiçbir şey yapmasam, yani hiç hizmet